Sevgili gençler, herkese merhaba. Yeni bir soruyla karşınızdayız. Evet, bir yerde gölge boyunun değişiminde güneş ışınlarının düşme açısı etkili olmaktadır. Buna göre yanda gölge boyu değişim grafiği verilen merkez yukarıdaki haritada kaç numaralı nokta üzerinde yer alır? Arkadaşlar, şimdi beş merkez vermişler. Bakalım, grafiğe bakarak bu soruyu cevaplayacağız arkadaşlar. Ee, şimdi gölge yılda bir kere sıfır olmuş bakın arkadaşlar. Yani yılda en az bir kez güneş ışınları dik açıyla gelmesi gerekir. Tarihe dikkat ettiniz mi gençler? yirmi bir Haziran. Nereye yirmi bir Haziran'da dik açıyla geliyordu? Bildiğiniz gibi arkadaşlar, kuzey yarımküredeki yengeç dönencesine arkadaşlar doksan derecelik açıyla geliyor güneş ışınları. Ne zaman? yirmi bir Haziran tarihinde. Yani bu sorumuzun cevabı arkadaşlar bir kere dik açıyla gelmiş ve gölge bir kere sıfırlandığı için ne olacak arkadaşlar? iki nolu merkez olacaktır. Cevabımız arkadaşlar Bursa. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu soruda şunu da hatırlatmakta fayda var. Eğer gölgeler iki kez sıfır olsaydı arkadaşlar şu iki dönence arasında kalan merkezler olacaktı. Yani şu e, alan arasında güneş ışınları dik açıyla biliyorsunuz üç yüz altmış beş gün içerisinde yer değiştiriyor. İki kez e, arkadaşlar gölgelerin sıfır olması için iki dönence, yani kuzeydeki yengeç dönencesi ile güneydeki oğlak dönencesi arasında yer alması gerekir. En az bir kez sıfır olması için de dönencenin üzerinde yer alması gerekir. Gençler, iki veya üç gibi. Veya hiç e, dik açıyla almaması ve gölgelerin hiçbir zaman sıfır olmaması için de dönencelerin dışında yer alır. Örneğin arkadaşlar bakın Türkiye'yi burada görmektesiniz. Türkiye'de hiçbir zaman güneş ışınları dik açıyla gelmez ve gölgeler e, hiçbir zaman da sıfır olmaz diyoruz arkadaşlar. Evet, sorumuzun cevabı Bursa dedik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Coğrafya kaderdir diyoruz. Tüm sınavlarda başarılar diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.